Ajlan'ın katkılarıyla Papalina T V'nin sunduğu Kısa Kısa'dan merhabalar. Bugün Saatli Cami'deyiz. Mübadele öncesinde Ayos Yannis adıyla bilinen bu kilise camiye çevrilince Çarşı Camisi olarak anılmaya başlanmış. Gerçekten de bugün bile çok canlı olan, yani yaşayan bir çarşının hemen yanı başında bulunuyor. Hatta bahçe girişlerinden bir tanesi bu çarşının içinden yapılmıştır. bin dokuz yüz kırk dört depreminde saat kulesi olarak da kullanılan çan kulesi yıkılınca çanı yok olmuş. Yıkılan kule de yeniden onarılarak sadece saat kulesi olarak kullanılmaya başlanmış. O tarihten sonra da Saatli Cami olarak söylenmeye başlanmış. Saatli Cami merkezde büyükçe bir bahçenin içinde yer alıyor. Üç taraftan da bahçeye giriş kapıları bulunuyor. Yapı üç yüz yetmiş beş metrekarelik bir alan üzerine inşa edilmiş. Kullanım alanı toplam olarak bin iki yüz elli metrekare. Yapım yılı kimi kaynaklarda bin sekiz yüz elli, kimi kaynaklarda ise bin sekiz yüz yetmiş olarak veriliyor. Camiye çevriliş yılı ise bin dokuz yüz yirmi sekiz. Bu kilise de kapalı Yunan haçlı bir plana sahip. Tek apsisli, üç nefli olarak inşa edilmiş. Ana ibadet mekanı olan Naos, üç nefe ayrılmış. Bizans kiliselerinde giriş mekanı olarak yapılan narteks burada batı tarafında bulunuyor. Bahçeden giriş kapısına altı basamakla çıkılıyor. Binanın en hareketli kısmı burası. Diğer kısımlar dışarıdan bakıldığında oldukça sadeler. Kilise galerili bir yapı olarak inşa edilmiş. Naos'un üzerinde bulunan kubbe bir kasnak üzerine kurulmuş. Bu küçük kubbe sekiz pencere ile aydınlatılmış. Kubbe pencerelerinin arasında yine sekiz adet de sağır pencere kullanılmış. Binanın aydınlatılması iki katta da korunan değişik pencerelerden gelen ışıkla sağlanmış. Giriş kapısının her iki yanında birer pencere bulunuyor. Girişin üst katında alttakiler de aynı hizada bulunan ama yuvarlak katmerli üç yanında birer adet dikdörtgen pencere kullanılmış. Kuzey ve güney cephelerinde de yine simetrik pencerelerle aydınlatma sağlanmış. Bu pencereler alt katta dikdörtgen olarak ikişer, üst katta üstten yuvarlanmış kemerlerle üçer adet tekrarlanmışlar. Yapıdaki bütün pencere kenarları yöreye mahsus sarımsak taşı ile çevrelenerek daha belirgin hale getirilmişler. Ayrıca alt kat pencerelerinde kutular halinde kullanılan demirler üst katlarda sade birer motif haline dönüştürülmüşler. Saatli Camii'nin giriş kapısında bulunan dört başlıklı sütun güzel tavanı alçı süslemeli küçük bir sahan oluşturmuş. Hemen sol tarafta çatıda bulunan çan kulesi, yani şimdilerde saat kulesi de göğe uzanan sivri tavanı ile bu sevimli binaya gotik bir hava verilmesini sağlıyor.
Saat kulesinde hem daire hem dikdörtgen saatler bulunuyor. Giriş kapısının sol tarafında da bahçe içine inşa edilmiş ve sarımsak taşı kullanılmış güzel bir minare var. Yüksekliği kırk dört metre. iki bin üç yılında çıkan şiddetli bir fırtına ile yıkılan minare çok kısa bir zaman içinde yeni baştan inşa edilmiş. Giriş kapısının karşısına gelen doğu tarafına inşa edilen apsis ve çevresi oldukça sade tutulmuş. Apsiste bulunan küçük ve sade dikdörtgen pencerenin üzerinde yuvarlak bir ikinci pencere daha bulunuyor. Bu apsis doğu cephesini üçe bölmekte olup cepheye oranla biraz daha yüksek tutulmuş. Ayos Yannis Kilisesi camiye çevrildiğinde kilisenin haç kollarının doğu yönünde olan penceresi mihraba çevrilmiş. Mihrabı ahşap kilisesi ikonostasis duvarı bulunmamaktadır. Çınarlı Camii'nin bir hayli yakınında olan, özellikle de uzaktan bakıldığında hemen yanı başındaymış gibi görünen Saatli Cami çok sade, simetrisi korunarak inşa edilmiş bir yapı. Bütün zamanlarda kul ile Tanrı arasında tanıklık etmiş bir mekan. Aynı dinlerde tek Tanrı'ya yakaranlara ev sahipliği yapmış. Binlerce fotoğraf karesini süslemiş. İnananlar kadar inanmayanların da ilgisini çekmiş. İnsan elinin yaratıcılığına, sadeliğine, hüzne, hemen hemen insana özgü bütün duygulara tercümanlık ediyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.